Sırada sağlık haberi var. Özel Denizli Cerrahi Hastanesi obezite ve metabolik cerrahi uzmanı Operatör Doktor Mehmet Pekdemir, kolon kanseri farkındalık ayı olması sebebiyle önemli bilgilendirmelerde bulundu.
Kolon kanseri en sık görülen kanser türlerinden biri. Her yıl dünya genelinde bir milyona yakın kişiye kolon kanseri teşhisi konmakta. Oldukça sinsi bir şekilde ilerleyen kalın bağırsak kanserinin teşhisi oldukça da zor. Özel Denizli Cerrahi Hastanesi Obezite ve Metabolik Cerrahi Uzmanı Operatör Doktor Mehmet Pekdemir konuya ilişkin açıklamalarda bulundu.
Kolon kanserleri tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de en önemli sorunlardan biridir. Sindirim sistemin en çok görülen kanserleridir. Kalın bağırsak kanserlerinin oluşma nedenleri olarak, etkileyen faktörler olarak beslenme alışkanlıkları, çevre faktörleri, genetik faktörler dediğimiz durumlar vardır. Ailesinde kalın bağırsak kanseri olan insanlarda risk yükselir. Yine kendisinde kronik hastalık dediğimiz bazı e, iltihabi bağırsak hastalıklarında risk yükselir. Sigara, alkol tüketimlerinde, aşırı hazır gıda tüketimlerinde, aşırı yağlı ve e, et tüketimlerinde yine kanser riskleri maalesef artmaktadır. Bu nedenle sağlıklı beslenmek, lifsel beslenmek kalın bağırsak kanserlerinin azalmasına yardımcı olmaktadır. Spor aynı keza yine etkilidir olmaması yönünde. Kalın bağırsak kanserleri insan vücudunda çok sinsi seyreden kanserler grubundadır.
Peki kolon kanserine karşı neler yapılabilir?
Bağırsak içindeki boşluk olduğu için kendisini gösterene kadar kişiler çoğu kez bir sıkıntısı olmaz. Genel olarak gördüğümüz sıkıntılar, şikayetler, kansızlık, kilo kaybı, halsizlik, son kısma yakın olan tümörlerde de ise kanama, dışkılama hissi gibi ve dışkı bozuklukları, şekil bozuklukları ortaya çıkabilir. Teşhis konusunda hastalarımızı bu tür sıkıntıları olan ya da ailesel genetik testleri olan, genetik testlerinde sorun olan kişilerde e, taramaların yapılması, özellikle dışkıda kan, e, gizli kan testi, kolonoskopi testi, e, tetkiklerinin yapılması e, teşhiste önemli bir yol e, alınır.
Alınmış olan sonuçlara göre de, tespit edilmiş durumlara göre de tedavi protokolleri başlar. Sonuç olarak kalın bağırsak kanserlerinden uzaklaşmak, kendimizi korumak için sağlıklı beslenmek, dengeli beslenmek ve vücudumuzu sporunu eksik etmemek gerekir. Tedavi sonuçları hastalık olduktan sonra başlayacaktır. Önemli olan önlemini önceden almaktır.